Depremzede arkadaşlarımıza yardımda bulunuyoruz. Onlar için kışı rahat geçirmeleri için odun kırıyoruz. Bilecik Belediyesi'nden yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara Allah sabır versin.
Mustafa abi sen oradan Adem abi bıçak sende mi? Var mı? Tamam. Hemen kesmeye başla sen de. Şu boyda kesiyorsun bak.
Biz paletlerimizi bir şekilde bağlamaya çalışıyoruz hazır bir şekilde.
Devrilmesin, dağılmasın diye.